Selam geleceğin süper tüketicileri. Bugün çok gizli bir görevimiz var. Mağazalardaki o parlak, renkli tuzakları bir bir ortaya çıkaracağız ve paramızı nasıl koruyacağımızı öğreneceğiz. Yani gerçek birer akıllı tüketici olacağız. Göreve hazır mıyız bakalım? Aman Allah'ım, bakın bakın, inanılmaz. yüzde elli indirim yazıyor. Yarı fiyatına demek bu. Kaçmaz bu fırsat. Hemen, hemen almam lazım, yoksa bitecek. Hoppala, bir saniye, bir saniye. Sakin olalım bakalım. Şimdi bir tüketici koruma görevlisi olarak devreye giriyorum ve soruyorum. Bu gerçekten de harika bir fırsat mı? Yoksa bizi kandırmak için kurulmuş akıllıca bir tuzak mı? Hı? Neyse ki bu sırları çözerken yalnız değiliz. Karşınızda size alışverişin bütün sırlarını öğretecek olan rehberimiz Bilge Kumbara. Bize bu tuzakların nasıl çalıştığını tek tek anlatacak. Hadi başlayalım o zaman. Ve işte ilk gizemimiz. Hiç fark ettiniz mi? Mağazalardaki o kocaman indirim etiketleri neden hep kıpkırmızıdır? Yani niye yeşil değil, mavi değil de ille de kırmızı? Ne dersiniz? İşte bütün sır burada saklı. Düşünün, trafikte kırmızı ışık yandığında ne yapıyoruz? Duruyoruz değil mi? Çünkü tehlike demek. Ama mağazalar ne yapıyor? Aynı kırmızı rengi alıp beynimize tam tersi bir sinyal göndermek için kullanıyor. Durma, düşünme, hemen al. Ne kadar da akıllıca bir tuzak, öyle değil mi? Hazır olun, şimdi sırada başka bir tuzak var. Ama korkmayın, bu tuzağı alt etmek için elimizde çok güçlü bir silah var. Matematik. Çünkü unutmayın, matematik asla yalan söylemez. Bakalım tişört testini geçebilecek miyiz? Şimdi ilk durumu düşünelim. Diyelim ki tişörtün eskidi, belki biraz da küçüldü. Yani gerçekten de yeni bir tişörte ihtiyacın var. Mağazaya bir girdin, normalde yüz lira olan o güzelim tişört tam elli liraya düşmüş. İşte bu harika bir haber. Zaten almayı planladığın bir şey için elli lira daha az ödedin. Bu ne demek biliyor musun? Kumbarana atmak için tam elli liran oldu demek. Bravo, işte bu akıllı alışverişin ta kendisi. Peki, gelelim ikinci duruma. Hani şu hepimizin düştüğü tuzağa. Dolabın ağzına kadar tişörtle dolu, hiç ihtiyacın yok ama o yüzde elli indirimi görünce dayanamayıp alıyorsun. Kendi kendine de diyorsun ki ne güzel, elli lira kar ettim. Ama acaba gerçekten kar mı ettin? Hayır, tam tersi. Sen aslında elli lira kar falan etmedin. Kumbarandan ya da cüzdanından aslında hiç çıkmaması gereken elli lirayı çıkarıp harcadın. Yani para kazanmadın, para kaybettin. Anladınız mı? İşte en büyük tuzaklardan biri bu. Ve şimdi geldik tuzakların şahına, şampiyonuna. Karşınızda o meşhur üç al iki öde tuzağı. Kulağa ne kadar da güzel geliyor değil mi? Bir tanesi bedavaya geliyor sonuçta. Ama gelin bir de yakından bakalım. Şöyle düşünelim, okul için sadece bir tane kaleme ihtiyacın var. Ama rafta üç al iki öde yazısını görüyorsun.
O bedava kalem diye düşünüp üç tane alıyorsun. Sonuç, evde belki de hiç kullanmayacağın iki tane fazladan kalemin oluyor. Tek kalem parası harcayacakken iki kalem parası harcamış oldun ve evini de gereksiz eşyayla doldurdun. Bu kar değil, düpedüz israf. İşte bu yüzden Bilge Kumbara ne diyor dinleyin. İhtiyacın olmayan bir şey bedava bile olsa pahalıdır. Bu sözü sakın unutmayın. Çünkü o bedava ürün hem paranızı çalar hem de evinizde boşu boşuna yer kaplar. İyi ama diyorsunuz. Bu kadar tuzağa karşı biz ne yapacağız? Panik yok. Bilge Kumbara'nın bize öğreteceği, bütün bu tuzakları bozacak süper bir taktiği var. Bu sizin gizli silahınız olacak ve bunu öğrendikten sonra sizi kimse kandıramayacak. Hazır mısınız? İşte o sihirli soru geliyor. Bir daha bir indirim gördüğünüzde hemen o ürünü elinize almadan önce bir an durun ve kendinize şunu sorun. Ama dürüstçe sorun. Peki bu ürün hiç indirimde olmasaydı ben bunu yine de almak ister miydim? Eğer içinizden gelen cevap "yo almazdım" ise işte o an yapmanız gereken tek bir şey var. O ürünü sakince yerine bırakın, arkanızı dönün ve uzaklaşın. Tebrikler. Tuzağı fark ettiniz, oyunu bozdunuz ve en önemlisi paranızı kurtardınız. İşte gerçek zafer bu. Ve işte akıllı tüketicinin altın kuralı, sloganımız. Unutmayın, bir şeyin ucuz olması ona ihtiyacınız olduğu anlamına gelmez. Bunu aklınızdan hiç çıkarmayın. İhtiyacınız olmayan bir şey bir lira bile olsa aslında çok pahalıdır. İşte başardınız. Artık hepiniz birer akıllı tüketicisiniz. Mağazaların sırlarını biliyorsunuz. Artık paranızı gereksiz şeylere harcamak yerine gerçekten hayalini kurduğunuz şeyler için biriktirebilirsiniz. Belki yeni bir bisiklet, belki de çok istediğiniz o kitap seti. Kim bilir. Peki siz şimdi kurtardığınız paralarla ne için birikim yapacaksınız? Hadi şimdiden düşünmeye başlayın.